Şimdi abilerimizin çoğu diyor ki biz fındıkları sökelim öyle dikelim. Tavsiye etmiyoruz. Fındık arası dikin. Bu ağaçlar büyüdükten sonra sökün abiler. Evet, cümleten selamünaleyküm. İsmet abi neredeyiz? Ferizli değil mi abi? Evet, Sakarya Ferizli Sarıahmetler Köyü. İsmet abimiz, Vedat abimiz de geçen seneki müşterimiz. 2023'te de evet, bu da camiye. Giresun yağlısı saksılı. Ne yaptık abi? Normal ocakların arasına diktik değil mi abi? Cins olarak ne diktik abi? Deri sava. Evet, bu kuraklıkta abimiz ağaçlarına iyi bakmış. Görüyorsunuz abiler. Düzce'de, Batı Karadeniz'de kuraklık çok kötü. Sulamalarını yapmış. Fidanlarımız hepsi yemyeşil. Ay maşallah. Abimiz güzel bakmış. Şöyle bir bahçeye de bakalım abi. Genelde aşılarımız, sen yüksekten aşı istedin değil mi abi? Abi bunlar 2 senelik değil mi? İkinci yazına uyandılar. Şimdi abilerimizin çoğu diyor ki biz fındıkları sökelim öyle dikelim. Tavsiye etmiyoruz. Fındık arası dikin. Bu ağaçlar büyüdükten sonra sökün abiler. Evet, cümleten selamünaleyküm. İsmet abi neredeyiz? Ferizli değil mi abi? Evet, Sakarya Ferizli Sarıahmetler Köyü. İsmet abimiz, Vedat abimiz de geçen seneki müşterimiz. 2023'te de evet, bu da camiye. Giresun yağlısı saksılı. Ne yaptık abi? Normal ocakların arasına diktik değil mi abi? Cins olarak ne diktik abi? Deri sava. Evet, bu kuraklıkta abimiz ağaçlarına iyi bakmış. Görüyorsunuz abiler. Düzce'de, Batı Karadeniz'de kuraklık çok kötü. Sulamalarını yapmış. Fidanlarımız hepsi yemyeşil. Ay maşallah. Abimiz güzel bakmış. Şöyle bir bahçeye de bakalım abi. Genelde aşılarımız, sen yüksekten aşı istedin değil mi abi? Abi bunlar 2 senelik değil mi? İkinci yazına uyandılar.